Yine tekrardan merhaba.
Tamam, sabah şeyde.
Çocuklar bana baka kaldı yalnız. Acayip. Değil mi benim?
Açıldı mı?
Annem nereye gidiyor?
Dur geliyor geliyor, sen gitme. Ayakkabını botunu almaya gidiyor. Gelir misin?
Annem gitti arkadaşlar.
Önüne bak. Önüne bak. Önüne bak.
Arkadaşlar ben gel şurada bir konuşmak istiyorum arkadaşlar. Çocuklar yalnız bana baka kaldı. Acayip baka kaldı. Utandım şu an. Çocuk bir baka kaldı.
Bak bakalım.
Bu kız ne yapıyor, deli mi ya? Telefonla konuşuyor dedi. Telefon konuşuyor var. Kulağına asılıyor, bu kız deli mi diyor. Diye baka kaldı. Ya Rabbim ben bir, bir utandım bir utandım. Çocuklarım Çocuklar bana yalnız baka kaldı. Ben baka kaldı. Ya arkadaşlar şu an ben acayip şu teyzeyi annem tanıyor ya. Acayip ben de o teyzeyi unuttum. iki dört bu, bu benim. Botlarım nasıl ama tabletim için on like istiyor.
Durun. Önüne bak.
Evet.
Önüne bak.
Arkadaşlar ben bay bay deyip birazdan çıkacağım. Unutmayın o sürprizi açacağınız. İzleyeceksiniz. Yoksa hepiniz gelip kızar.